Merhaba arkadaşlar. Kapan kapan kapan. Kingtahsin ile Little Inferno'ya hoş geldiniz. Veya ben de hoş geldim. Tıkla. En son lanet müzik başladı. <laughs> Neyse. Lanet müzik başladı. Böyle boktan şey mi olur? En son lanet müzik başladı. Emin misin? Oo, biraz şenlik yapalım. Canım sıkıldı. Şöyle güzel şeyler alacağım. Çünkü canım öyle istiyor. Bu malı almayacağım bu sefer. Şu kalbe bayılıyorum. Bir saniye. Bunu geliştirebiliyor muyum? Yüzüyorum. Ver anasını satayım. Planlarım var. Planlarım var. Ben de planlarım var. Bunu hiç sevmiyorum neyse. Sırf izleyen bir iki kişi var diye çekiyorum. Hani yoksa yeni seriler planlıyorum. Game Dev Tycoon. Bundan bir tane daha istiyorum. Almadım mı lan ben bundan bir tane? Almadım mı lan bundan bir tane? Almadın. Yani canın istemedi. Şunu burada da böcek yok mu böyle yaksan pat düşse. Bir de tuğlaları atalım. Ses de çıkarmıyor tuğlaların. Ha. Yere atıyorsun, ses çıkarmıyor. Sırf seni bekliyor yani. Biri bana vursun da bir yerim kırılsın. Böcekler de hareket ediyor mu? İğrenç hareket ediyorlar. Gözleri kapalı mı ne? Planım var şimdi üstlerine. Şimdi. Aa. Ateşin gücü. Ah şimdi.
Hiç. Vallahi bravo size.
La. La ne yap? La.
Hayır hayır. Tavşanımızı çıkar da. Bravo size.
Bir performa.
Kapat gözünü kapat çünkü yüzüne tepesi. Bravo. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Yani size resim yaptı, proje yaptıramadım ya. Bana, size bravo, bana yazıklar olsun. Bana yazıklar olsun.
Yandı lan. Şimdi sıçtınız. Kalpleri böyle koyacağım. Planım var. Şimdi harika olacak. Yan. Sen de yan. Utanmıyor musun? Aa, ne oldu? Şuna bak. Oo, evet. Hu cehennem. Cehenneme hoş geldiniz. Muhahaha. Şu renge bak. En son kırmızı yandı demek ki. Oo, parçala. Vur.
Dedin?
Aa.
Ne, bir dakika. Ne yönden bırak dedin sen? Sıçayım ağzına onu sıçtım çocuklar sizi. Ama gelip de şey yapmayın bana ağzına sıçtım. Ama hadi bu sene öyle böyle. Ama şu son projede şu yazılarda bana bir düşü getirin yemin ediyorum.
As.
Eğer o kafalarınızı o bir bak duvara değil. Eğer o kafanızı o bilgisayara vurmazsam benim Allah belamı versin. Hah.
Ha.
Eğer o kafanızı alacağım o bilgisayara şey monitöre de değil. Özellikle kasaya vuracağım böyle. Küt küt eğer kasaya vurmazsa. Hadi.
Oo süper oldu ya.
Hadi bakalım. Hadi göreceğiz.
Annemin bize girip da süper.
Hadi göreceğiz.
Canım işte şu ayı alayım.
Bak bakalım ben oraya bak. Sizin o başınızı şu kasaya vuruyor mu vurmuyor mu?
Bu videoların devamı gelmeyebilir.
Ben göstereceğim size.
Sonuçta bana patladı.
Böyle yapacağım.
Ne yaptık la?
Yok yok bir şey yapmadınız.
Burada ben araştırma yaptım ya.
Sadece ben. Tamam da. Yok.
Hani iki performansta araştırdım. 3 sayfa çıktı.
Çıkardın mı?
Çıkartacağım.
Ha.
Bekle şu video çekeyim.
Şunu geçtim mi?
Kaçta başladım ben?
Ben bugün ilaç içtim mi?
10'da bitir, 10 dakika geçse.
İçmedim arkamda.
Elde de bitireyim işte. 20 elde bitireyim. Dur şimdi. Tuğla çıkaramadım mı? Değil. Gitti. Tuğlayı seviyorum. Tutabilsem. Tıklamıyor ya. Vallahi tıklamıyor. Ha başardım. <laughs> Geber. Çat. Ha yanacak. Tuğla yanacak ha. Tutamadık tuğlayı. Yine mi lan? Toz mu kaçıyor? Ha şu bunun üstünde. Şimdi hiç oynamıyorum.
<laughs> No. Tamam.
Sizin nüfus kartlarınız nerede? Bakayım burada.
Güzel soru. 1 milyon dolar kazanmak için tek soru. Tahsin'in kimlik kartı, nüfus kartı nerede?
Evet, sizin nüfus kartlarınız nerede? Ha, siz bir ara benden istemiştiniz.
Bilmem, kazanmak istiyorsan cevap verebilirsin.
Nerede?
Ne bileyim ben.
Allah size kazanır cevap.
Cemaz'a episi gibi. Bilmem ne ama nerede? Bilmiyorum nerede? Ah, tuttum bir ara. Tıklama sorunu var ya. Aa. Şimdi ortada kırmızı olacak. Yanın. Kırmızı kalp, kalbe benzeyen şeyler. Ha. Tamam hadi, tıklanmıyor da nasıl? Kredi kart en havası. Ama gitmedi ki. Kanatlar arasında geberdi. Aa. Ay nereye gitti? Aa, ortadaki yanan kömür. Şimdi çökecek o ay. Yanıyor ya. O tuğla yanıyor ya. O sıçtı ay. O ay şu anda yanma evresinde. Ayı sevmiyorum. Uzaktaki şey sıçtı yani. Uzaktaysa sıçtım. Oo, alev aldı küt. <laughs> Var mı böyle bir şey? Ah, yer çekimi yok. Bir her şey yer çekimi yukarı gidiyordu. Whee! Bankayı alalım. Yumurta atarız. Mantarlı sote. Bir de üstüne sosis veya sosis istiyorum. Marshmallow sevmem ben. Tamam ya, tekrar doldurduk. Oo. Parayı sıfır. O 15'te 200'lerdeydi. Şimdi sıfırlara, sıfırlara dolanıyoruz işte. 5 dakika götür. En geçi tamam yeter. Bunları da yakarız. İnternetten bakacaktım bu Landers. Unutmayın bari Landers. Landers, Firebrighter, The Watching You. Ne bu değil miydi? Korsan televizyonu yakıyorduk. Ha, hatırladım, televizyonda kameraydı. Watching You'nu becerebilsem şimdi yapacağım. Kamera kamera, siktir et onu. Tamam, kamera bu. Önce sosisi yok. Tamam. Televizyon alacağım. Watching You şimdi hatırladım. Sağ olsun burada bir mal var, bana işaret yapıyor. Diyor ki nasılsın? Önce sosisi yakalım.
Pişti. Aa, pişmiş güzel. Şunu bunu buraya atacaksın. Şurada bir alev attım mı çünkü olacaktı. Demiştim. Şimdi hatırladım ben de. Lan bak burada beni gösteriyor. Pardon şurada az kor. Havai fişek bu. Şimdi sıçtı. Oo, yumurta pişirelim. Çok pişirdim patladı.
Biz suları getirdik mi orada asılıydı.
Çat, ıy, pis. Bir de yumurta patlatalım. O da pis.
Ben de bir tarafa gidelim, ben de bir sigara yakacağım, bir sigara yakacağım, bir türlü şey yapamadım.
Oraya mı koydunuz o paraları oraya? Kimse var mı?
Ha şurada, gördün mü?
Dönüyor para, yanıyor yani. Oo.
15-20 kuruşundan
Böyle 5 kuruşlar çıkıyor böyle 5.
Vallahi varsa ya bende.
Bu kadar mı 1 lira çıkar? Geber geber geber. Oo, harçlığım geldi. <laughs> Oo, selam harçlığım. My money ne diyeyim? Oo, dumana bak. Bu ne lan böyle? Buna böyle ben
Today is my payday.
Düşer oradan düşer.
yıkacaksın. Alev aldı pat mantara dönüştü. Ne bu kadar? Yanıyorsan mantara mı dönüştün? Ateşten çıktın sen.
Yahni olacaksın, yahni mantar yahni.
Üstüne bir şeyler atalım ne bileyim. O örümcekler. Ay çekirdekleri. Bakalım kaç dakikamız kalmış. 2-3 dakika. Onları da tamam yeter bu kadar. Zaten uzun sürüyor. Onların da dakikalarına sen de stop. Düş bakalım. Parayı en son alacağım. Planlama yaptım ben. Veya şimdi.
Hasan Musa kalkar mısın?
Düşünmüyorum yavrum.
Araşma hocam. O sırada sen video yüklüyor. O sırada sen video yüklenir. İki mesaj sayılır.
Sen araştırma ben de uzun, benim için uzun süren. Ve daha var mı? Var. Toplam 10-15 dakika, 10 dakika, 14 dakika olacak. Oo, yanmıyor musunuz lan siz? Ana o ne? Bacaksız böcek. Aa, ne oluyor? Böcek patladı.
Mutlu.
Piu piu. Böcek ilk defa.
Kankim bohem.
Oo. Lütfen Cem Yılmaz'ın gösterilerini kopya etme. Yan. Vardı yani planlar ne? Sıcak hava şeyi. Çat etti. <laughs>
Siktir.
Evet, burada bitirmek istiyorum. Burada bitirmek. Exit the game değil mi lan? Ve ilk defa yanlış yerdeyim. İzlediğim video çıktı. <laughs> Yanlış yerdeyim. İsyan ettim. Ha.
Eve gitti ne?
Bitir bitir artık.
Ha. Muhammet diyor yanımdan.
49 geçiyor.
Bitir bitir, kalbim gidecek.
49 geçiyor.
Bir şey sadece 53 diyor.
Hadi tamam bitir.
Bizim saatte 5 dakika ayarı var demek ki. Geç kalmamak için ayarlamışlar herkes. Okul, dünya, bütün dünya böyle. Herkes yani 5 dakika önce ayarlıyor. Dünya saati sürekli 5 dakika geri gidiyor. Galiba şimdi çıktı. <laughs> Hadi bye arkadaşlar. Kingtahsin Little Inferno'ya. Elveda. Güle güle. Dokunma şu tuşa ve mal adlı video olacak videonun adı. Evet. Bu arada da dokunmayın malım olmayıp olmamızı planlıyorum.
5, 4, 3, 2, 0, eksi 1, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 9, eksi 10, eksi 11, eksi 13, eksi
Ne yapıyorsun manyak ya? Evet. K44 bir manyak olduğu için oynamayı etkiliyor. Şu anda hani sayılarla 4, 3, 2, 1 kayıt. Bu eksilere geçti. Eksi 1, eksi 2. Sonsuz yani. 1, 2, 3. Başta değil. 1, 2, 5, 1 milyon, 2 milyon, 8. Tamam bitti, bye.
19.
<laughs>